Diğer bize toplam altı aday adayız. Hepimiz beraber hareket ediyoruz. Şimdi biz farkımız şudur budur, kendimizi öne çıkartmak e, şeklinde söylemem doğru olmaz. Fakat e, hepimiz birbirimizden üstünüz. Partimiz hangimizi aday gösterirse kendi aramızda da karar aldık. Hangimiz seçilirse belki diğer iki arkadaşımız onun yanında yardımcı olacak veya encümen olacak. Birbirimize destek vereceğiz. Benim diğer adaylarda yaş olarak e, biraz daha büyüğüm. Belki siyasi tecrübem fazla olabilir. İşte Antalya'da ve mesleğimden dolayı tarım tecrübem fazla. Hepimiz birbirimizi tamamlıyoruz. Takdir partimizin ve büyüklerimizin. Tarım, turizm, sanayi ve kültür üzerine dört tane ayrı projem var. Aday adaylığım süresince bunları kamuoyuyla paylaşacağım. Asıl e, tabii biz normal belediyecilik yapacağız. Fakat belediyeciliğin dışında da rutin faaliyetlerin dışında e, Akçakoca'nın çevresini biraz açmak istiyoruz. Yani Akçakoca'mız köyleriyle beraber hareket ederse daha güzel olur. Ve mücavir alanı da biraz genişletmek istiyoruz. Ve tarımla ilgili üç tane projem var. Yani bunları kısaca özetleyecek olursak, birinci projem önce Akçakoca Tarım A Ş'yi kuracağız belediye bünyesinde. Yani Akçakoca'da üretilen her türlü ürün, yani fındık ana ürün hariç sebze üretimini geliştireceğiz.
Hı hı.
Hem gıda enflasyonunu önlemek açısından tüketilen yerde üretilmesi asıl e, mottomuz. Akçakoca'da ve köylerinde, merkezinde seracılığı yaygınlaştıracağız. Her isteyen üreticiye hedefimiz yüz kişiyle başlamak, yüz dönüm sera kurmak, bunların ürünlerini toplayıp tek merkezde paketlemek, Akçakoca'nın daha sonra Düzce'nin belki de fazla gelirse İstanbul'un da tüketimine sunmak. Akçakoca Tarım A Ş projem bu. İkinci projem Akçakoca Merkez ve Köyleri Tarımsal Kalkınma Kooperatifi. Bu projede de fındıkla ilgili projeler yapmak. Bizim fındıklarımız yetmiş seksen yıllık fındıklar ve eski fındıklar. Bunların yenilenmesi gerekiyor. Fındıklarımızı yenilemek için Göktepe Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin otuz dönüm şu anda uygun arazisi var. Orada kooperatif başkanıyla görüştüm. Üyeleriyle görüştüm. İnşallah orada bir fidan üretim tesisi kuracağız. Hem de moleküler yöntemlerden yararlanarak çok kısa sürede aşılı fidanlar üreteceğiz. Yani fındıklarımızı yavaş yavaş bir örnek bahçe yaparak tüm çiftçilerimizin fındıklarını yenileyecek kapasitede bir tesis orada kuracağız Akçakoca'da. Kısaca tarımsal faaliyetlerle ilgili yapacaklarım bir de e, organize tarım ihtisas bölgesi, bir altı yedi yüz dönüm bir arazimiz var Akçakoca'da. E, Milli Emlak'a ait. Orayla görüşmelerini yapıp e, Sanayi Bakanlığı'yla tarım ihtisas sanayi bölgesi yapabilirsek orada birer dönüm, ikişer dönüm e, parseller halinde e, seracılık yapmak isteyen çiftçilerimize tahsis edeceğiz. E, biraz önce bahsettiğim Akçakoca Tarım A Ş projesiyle Organize Tarım İhtisas Sanayi Bölgesi projesini birleştirip her iki tarafta üretilen ürünler paketlenip Akçakoca markasıyla Akçakoca'ya ve civar illere tüketimine sunulacak. Yani tarımla ilgili Akçakoca'da yapılacak çok iş var. Bunun öncülüğünü yapacağız. Ben tarımcı olduğum için hani hep tarımdan bahsediyor şeklinde algılanıyor.
Benim ana konum bu olmakla beraber tabii belediyenin birçok şu anda bekleyen sorunları var. Merkezi hükümetimizin şu anda Akçakoca'da başlatıp bekleyen projeleri var. Örneğin çevre yolu projesinin bir an evvel uygulanmasını sağlamak. İşte yakında fırtına oldu, deniz kıyısında tahribatlar var. Mendirek projesi var, limanın önünü kapatan. Eğer onu yapabilirsek büyük gemiler de Akçakoca'ya park eder, limana demirleyebilip, demirleyebilir ve Akçakoca'nın turizmi de bu şekilde gelişebilir. Yani merkezi hükümetimizin başlatmış olduğu bu projelerinde bir belediye olarak zaten takipçiliğini en iyi iktidar partisinin belediyesi yapar. Bunları yapmakla beraber kendi ihtisas sahamız olan tarımla, tarımı da ön plana katarak Akçakoca'da inşallah çevresini değiştirecek, istihdam oluşturacak öncü projelere e, ön ayak olacağız, başlatacağız. E, Öncelikle parti içi istişareye çok önem veriyorum. E, Belki kendim iki üç arkadaşım, teknik arkadaşların olmasına daha çok. Yani oy getirecekten ziyade benim oy konusunda bir kaygım yok. İnşallah bu dönem Akçakoca'mızda zaten merkezde bizim yedi sekiz dokuz bine yakın kemik oyumuz var. Bu oyların hepsini aday olursak alabileceğimi ve diğer partilerden de oy katabileceğimi düşünüyorum. Meclisimizde tabii oy getirecek konusu önemli. Bunun yanında da teknik olarak yeterliliğe sahip, yani imar konusunda bilgisi olan bir arkadaşımız, hukuk konusunda bilgisi olan, çevre konusunda, tarım konusunda, yani teknik ve genç biraz daha e, tecrübeli arkadaşlardan oluşturmayı planlıyoruz. Şimdi ben e, altı ay önce de milletvekili adayı adayı olmuştum. Sanki aday olmuş gibi Akçakoca'da dükkan dükkan, esnaf esnaf, hatta bazen ev ziyaretleri, pazar yeri ziyaretleri yaptım. Birçok arkadaşlar daha henüz aday olmadın, niye bu kadar çalışıyorsun? Yani maksat o değil. Biz hem kendimizi hem partimizi tanıtıyoruz. Yani aday olacakmış gibi. Benim şahsen çalışma stilim bu. Fakat biz bu dönem diğer altı aday adayımızla beraber ortak bir hareket etme kararı aldık başkanımızla beraber. Ee, akşam oturmalarına, kahvehanelere beraber gidiyoruz. Onun haricinde de gündüz belki bir iki program kendimiz şahsen ayrı ayrı yapabiliyoruz. Altı arkadaşımız topluca ziyaretler yaparak beraber hareket ediyoruz. Yani partinin burada da parti kimliğini de ön plana çıkararak, yani hangimiz aday olursa olsun hepimiz, herhangi birimiz e, aday olacakmış gibi birlik halinde çalışıyoruz. Ben e, bu vesileyle sizlere çok teşekkür ediyorum. Düzce Postası'na başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.